Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, elimizde ve evimizin bir köşesinde fazladan bulunan e, iki buçuk inçlik laptop hard diskimizi nasıl e, taşınabilir bir hard diske dönüştürebiliriz, bunu anlatacağım. Bunun için yapmamız gereken e, öncelikle bilgisayar satış mağazalarında veya internette bulabileceğiniz iki buçuk inçler için özel tasarlanmış e, hard disk, boş hard disk kutularıdır. Bunları eğer temin ederseniz e, siz de e, böyle atıl durumda duran, evimizin bir köşesinde duran iki buçuk inçlik <clears throat> laptop hard diskimizi taşınabilir bir hard disk haline e, getirebiliriz arkadaşlar. E, bu kutu e, bazı modellerinde buralarında vidaları var. Bazı modellerde böyle gördüğünüz gibi böyle tırnağımızla açabileceğimiz şekilde arkadaşlar. E, ben e, tırnakla açılabilen türünü tercih ettim. Çünkü bunun için ekstradan bir tornavidayla falan uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle içini açayım, size göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle açıyoruz. Ve bunun içi içinde çok büyük bir şey yok. Sadece böyle bir devre var arkadaşlar. Ee, işte şu çıkış var arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu çıkış e, bu kablo vasıtasıyla bu kabloyu taktığınızda bu şekilde e, hard diskimiz ve bilgisayar arasında e, veri transferi yapıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir e, hard diskimizle e, bu kartın birleşmesini sağlayan böyle bir soket var arkadaşlar. Şu soketi şöyle dikkat göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde karşılıklı koyarsınız. Böyle karşılıklı takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, le, e, hard disk e, kutusu içinde yer alan yuvalarına oturtuyorsunuz. Şurada bir led var arkadaşlar. Bu L E D'e dikkat edin, geriye bastırıp kırılmasın diye. Ve buradaki e, soketi de dışarı doğru çıkartıp elimizle sabitliyoruz. Ondan sonra kapağımızı da düzgün bir şekilde taktık. Evet. Kablomuzu da şu jack'a takıyoruz ve gördüğünüz gibi benimki üç yüz yirmi gigabayt bir hard disk arkadaşlar. Atıl vaziyette evin bir köşesinde duruyordu. Bu hard disk kutusu sayesinde artık bunu taşınabilir bir hard diske dönüştürdüm. Bunun içine filmlerinizi, oyunlarınızı, işte resimlerinizi kopyalayabilirsiniz. Bir flash bellekten gayet verimli olacaktır arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken sadece bu kadar. Bunun için herhangi bir ara programa falan gerek yok. Direkt U S B'den, şuradaki gördüğünüz U S B'den bilgisayarınıza bağlayarak e, veri transferlerinizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, videomu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız e, kanalıma abone olmayı, videomu likelamayı unutmayın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.